Aklımda vahşeti yarattı ekibim, kahredip hepinize ensene nefesimi soğuk vuruyor. Bizim hedefimiz ileri, yolun sonu yok. Birileri etrafta adımızı soruyor. Bilekte bize ve yanında soluyum hemen. Tehlike biziz, taklidi kesin. Tahrip edesimiz var sizi, dökülen kan izi evinizi tarif eder. Bas bize bahsini.
E polis geldi gitti.
Niye geldi? Ee, arayan oldum ki polisi.
Yo.
Ha tamam. <laughs> Tekrar koysan. Barış Aydan on biti için teşekkür ederim. Şehrin en iyi sürücüleri kim? Ee, eskilerden saymam gerekirse Vermidon, Gerald, Ares, ee, ben, Asya, Kaan Bozok, ee, başka başka başka. Ama şöyle bir şey var şimdi chat. Şunu hiçbir zaman unutmayın. Ee, ben kendi adıma söyleyeyim, kendi adıma konuşayım en azından. Şöyle bir <laughs> şöyle bir olay var. Şimdi benim Jester, ben Jester kullanıyorum. Jester'ı seviyorum. Drift atmayı seviyorum. Her şey okey. Ama şunu unutmayın. Ee, her arabanın handling'i farklı. Her arabanın sürüş kontrolü farklı. Ve benim sabit bir arabam yok. Sürekli araba çalıyoruz, şey yapıyoruz. Sürekli olarak Jester kullanıyorum ama Jester'a alışmak için kullanıyorum. Yani tam olarak yüzde yüz alıştığım söylenemez Jester'a bile. E mesela atıyorum Asya'nın, Asya karakterinin main arabası ne mesela şu anda? Jugular. Ee, Derviş'in şey Derviş diyorum. Vermidon'un bir tane e, eski kasa E otuz tarzı bir araba vardı. Bir de Jugular vardı. O ikisini kullanıyordu. Gerald'da e, Supra var. Supra kullanıyor genelde. Başka Kaan Bozok zaten H S O'yu kullanıyor. Ben Jester kullanıyorum ama çalıntı araç benim değil. Her zaman değiştiriyorum arabaları. Ya o yüzden böyle ara ara kaza yapıyorum. Hiç hoşuma gitmiyor bu arada. Ares'in mesela Drafter var. Aynen. Ya şu Jester'ı artık o yüzden almak istiyorum, anladın mı? Yani çalmaktan sıkıldım ya. Junior Squid mi var lan chatte? <laughs> Junior'um gelmiş. Oğlum sen burada değil miydin lan? Dur bakayım. Ha, yerindesin. Ne yapıyorsun lan chatte? <laughs> Oha direkt direkt basıyor lan.
Başlıyor muyuz?
Aynen de çok zorlama. Yani zorlama dediğimi anladın değil mi?
Hı hı.
Uçma yani direkt.
O zaman dur. Chat veriyorum şarkı, hazır mısınız?
ਗੱਡੀ ਲੈਂਬੋਰਗਿਨੀ ਪੀਲੇ ਰੰਗ ਦੀ, ਮੈਨੂੰ ਕਹਿੰਦੀ ਏ ਚਲਾਵੇ slowly.
Gelin zaten nereden
ਉਹ ਪਹਿਲੇ ਗੇਅਰ ਤੇ ਉਹ ਜਦੋਂ ਮੋੜਦੀ, ਉਹ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਨੀ ਏ the one and only.
Sendeyiz ya.
ਆਈ ਆਈ ਵਿਚਾਰੇ ਮੁੰਡਿਆਂ ਦੇ ਦਿਲਾਂ ਦੀ ਤੂੰ ਕਾਤਿਲ, ਵਿਖਾ ਦੇ ਮੈਨੂੰ ਕਿਵੇਂ ਜਾਵੇਂਗੀ ਤੂੰ ਫਾਸਟ। ਦੱਬ ਦੇ ਤੂੰ ਗੈਸ ਨਹੀਂ ਮਿਲੇ a bit harder, a bit harder, yo. I'm a rider, provider, bring the heat, girl, I will bring the fire. And my name keeps going worldwide.
Sakin ya.
So my job is to satisfy. I, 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 Call me, call me Mister Machiavelli. I make them disappear.
Hindu TikTok şarkısı mı? Ananı sikeyim, baştan söylesenize.
Fast, four hundred on the dash, fifty-five bills, but fifty for the tax on the bag. I don't really like to brag. Venom my socks when I'm stepping out of sacks.
Mahalleye çok girme ama. Çıkalım buradan.
I'ma hit it in the morning cause I'm whiskey dipping.
Yok, ara sokak var zaten.
Got my brother out in cash, flip, flipping chickens.
Girecektik de.
Free bro from the can, I ain't talking whippets. Bitch, I make beats and bad decisions. You a sway ghost. Stop the bitching. I ain't really fucking with you if you ain't with the vision. First time she came through, pulled down my britches. I ain't spending no bread, but I'll pay her a visit. I'm a lid going up, but you can't get in. If she wanna hit, I'm rolling up. Got that Popeye spinach. Told me that I'm a child, told her quit the kitten. I'ma pass it to my real, let him hit the kitten. She a vixen on the can, so I grabbed my iPhone.
E, H S nerede?
She done with the head, got me doing the eye roll.
Çıkarlar.
She bad on film, gotta check out the B-roll. Put my D in her V, gotta sing in the C note.
Bir dakika.
Fast.
Chat siz bir izleyin. Ben iki dakika bir kapıya bakıyorum.
Bir tane daha bir Zentorno almış.
Tamam sen kullan, ben gözlerimi dinlendiriyorum ya. Sendeyiz. Chat bir şeye geçiyorum. Bir dakika. Hemen geleceğim.
Tamamdır ablam, görüşürüz.
Onlar da canı sıkılmasın şimdi. Onları da düşünmek gerekiyor.
Geldim ki. Ya Sultan iki de almazsın bu arada belki. Sultan iki kadar çöp bir araba yok. Bunlar H S O'ları çıkaramamış.
Sanırım ya tek ekip var galiba.
Ne bir fake'ine bakar o zaman ya. Hadi bakalım. Black mi?
Dur bakalım şey yolunu tekrardan fake atalım. Dur galeri kısmına gideceğim.
Açılma. Bayağı iyiydi.
Ekibim tehlike, kıçını kolla. Sokakta tehlike, kaçılın oradan. Ver sesini sonda, yankılansın Santos. Yansın ortam, ekibim Santos'un asıl sahibi. Sokak bir mahkeme, adımız hakimin eş anlamlısı. Tanı bedeve de bizi tüm mahallemi.
<laughs> Asiktir. <laughs>
WhatsApp bitches geri döndüm ara verip özledim dostlarımı mahallemi illegali galaksinin her yeriyim paralelim. Bizde battle mı cevaplayayım yara verir homie. Yokluğunda gelişmeler bir hayli komik maske ardında sesimiz yaratıyor panik. Veriyoruz hepinize biraz vakit ama zaman doldu taviz yok fakir. Melek yaratıyor deprem konumuma baskın deleniyor şakaktan Riot'unun kaskı. L S D'de tahammül kalmadı çavuşun ticaret hatırına sabrım çok.
Garip ya.
Ne?
Garipim diyorum. Kıyamam. Çok kötü.
Çok kötü gitti harbiden.
Hayır, kötü olan kısım şu. Ee, benim oraya gireceğimi sandım. Bir anda el freni çekip oraya döndü ya. Hani yakalaması imkansız o saatten sonra. Dur tekrardan devam ederiz şimdi.
four hundred on the dash, fifty-five bills, but fifty for the taste on the bag. I don't really like to brag. Venom my socks when I'm stepping out of
Siz şimdi bu şarkıya Hindistan Hindu TikTok şarkısı diyorsunuz ama değil mi?
Malları elimizden çıkartalım ya.
Tamam, bitirelim istiyorsan.
Hı hı.
Kaç tane kaldı sende?
Ee, üç tane olması gerek aynen.
Tamamdır. Ya dur chat, bili bili değil bili, <laughs> ya bili bili yazıp durmayın.
Açtığın şarkı güzeldi bu arada.
Ha, bizim ekibin şarkısı. Blake var ya.
Hı hı.
O söylüyor işte.
Güzel şarkıymış.